Arkadaşlar elinize geçen bir beyin varsa no, lütfen bize gönderin. Ben buna bir nakledeyim. Bunun beyni yok çünkü.
Şu an kime benziyorsun biliyor musun?
İzzet Altınmeşe.
Yalnız var ya, markete çok yakışıyorsun yüz olarak.
Kordon bleu var mı? Değil mi? Tam bir market yüzü değil miyim bak. Bak bak. Ton balığının fiyatını gördün mü? altmış lira.
Atıyorsun.
Ha, atıyorum. Sen hayatında hiç küçük tava gördün mü?
Görmedim Aslı.
Bak küçük tava.
Aa.
Verdiğim paraya helal zıkkım olsun. Aa bu da mı şey ya? <laughs> O da parfüm, bu da mı?
Aa, Aslı.
Görüyor musunuz? Gözyaşım da damlıyor burada, gördünüz mü? Esne, esne, esne bitmedi ya. Ağzım ayrılacak yine ya. Çenemden yine beş kademeli sesler gelecek kıt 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 diye. Günah, günah. Yataktan kalkmak istemediğim günlerden bir tanesindeyiz. Esnemem biterse konuşmaya başlayacağım. Esnemem... Ya ben normalde uyuyacaktım, telefonum çaldı. Sinir oluyorum böyle, kendim uyanayım. Gözlerimi ben açayım böyle. Evet neyse, bugün ben ne yapıyorum ya?
Usulca gözlerini.
Ve bir dünya iş var, ev temizleniyor. Market alışverişi var. Çok uzun zamandır ben bu tarz videolar atmıyorum. Sürekli tepki atıyorum. Ben de çok özledim. Siz de özlemişsiniz. Ben de bu çağrılara kulak verdim. Aferin bana. Bunlar yazılsın bak kenara köşeye. Çağrılara kulak veriyorum. Evet, artık günümüze başlamadan önce sizinle ufak bir bilgi paylaşmak istiyorum. Çünkü bilgi ve kültür kanalı olduğumuz için de bir yandan bu bilgiyi paylaşmam lazım. Çok sormuşsunuz yataktan nasıl kalkılır diye. Bilmeyenler varmış. Yadırganmaması lazım bu durumların. Onu göstereyim, ondan sonra güne başlıyoruz. İyi bir insanım. Normal mesela uyku pozisyonundasınız. Gözünüzü açtınız, güne kalktınız. Yataktan kalkamıyorsunuz. Nasıl oluyor gösteriyorum. Gözünüzü açıyorsunuz. Şöyle bir bakıyorsunuz etrafa. Günah diyorsunuz. Yorganı kaldırıyorsunuz tek bir hareketle. Aynen bacaklar yana. Ve bakın yataktan böyle kalkılıyor. Fizik, kimya, biyoloji, felsefe, psikoloji, sosyoloji, her şey var bu kanalda. Siz çok fark etmiyorsunuz ama şu an saçım o kadar rezil durumda ki. Yemin ediyorum şu saçım yüzünden iki haftadır ne adam gibi story atıyorum. O uzama evresinin çirkinliğini görün istemiyorum. Ama vallahi yolasım var, kestiresim var ya, zor tutuyorum. Ama uzun olduğunda çok daha güzel olacak. O yüzden sabretmek zorundayım. Aslı sabret Aslı. Kendimi durdurma yöntemime bakar mısın? Neyse. Bir iki yüzümü yıkayayım, zaten duşa gireceğim sonra. Bir güne selam verelim ya. Duruşa bak. Böyle bir çaresiz, öyle bir derbeder. Bir de dişimi fırçalayayım.
Sağlıklı gülüşler.
Alo.
Gönderebilirsiniz. Anlı Güno. Güno baby'si bebeğim benim. Güno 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 Güno. Ladies and gentlemen. Güno. Evet, ev temizleniyor. Anla sen ada şey...
Bak burada.
Kötü enerjilerden sabah bütün kötü enerjiler go. Evet, ev temizleniyor bugün. Ben de bir ufak market alışverişi yapacağım ama daha sonra yapacağım. Bir, bir dünya işim var. Hangisini halledeceğim ya? Bir dünya işim var dedim. Vallahi üç dört tane bir işim var. Ama o bana bir dünya gibi geliyor. Orta Doğu ve Balkanların en üşengeç insanıyım. Yapacak bir şey yok yani. Bu Aslı hiçbir şeye başlamadan önce kahvesini içsin, ondan sonra başlasın. Evet, arkadaşımı çağıracağım şimdi. Beraber yapacaktık bugün yapacağımız şeyleri de. Hala sesi soluğu çıkmadı. Ne oldu? Aa, hmm. Bebeğim olunca zaten üst üste geliyor yani. Hı hı. Tamam bebeğim, bekliyorum ben. Evdeyim yani. Bir burada Western Union nerede var? Bir ona bakacağım. Bir oraya gitmem lazım. Western Union var ya. Hı hı. Bayiliğini aldım, ben açacağım. Oraya gitmem lazım. Tamam yavrum. Ay, kendime gelemedim hala ya. Mal gibiyim yani. Oh, geliyormuş şimdi arkadaşım. Hazırlanıyormuş. Ben de duşa gireceğim. Üf, böyle şey sistem olsa, tamam mı? Böyle robotlar gelse, böyle kaldırsa, ben hiçbir şey yapmasam. Yıkansam falan, o duştan böyle sistemler çıksa, işte köpükleme falan, fışkırtma sistemleri. Çok bir şey istemiyorum aslında. Bir yirmi yıl, yirmi beş yıl sonraki teknolojiyi şimdi istiyorum yani. Ne? Yapılmıştır da belki. O kadar zengin olmadığım için elime geçmiyordur zar. Kendime boncuk kolyeler aldım. Onlar geldi. Umuyorum ki küçüktür ya. Santimlerine de baktım bayağı bir. Hadi bakalım. E, sarı bir tane kolye aldım. Ha evet, direkt tam. Çok iyi ya. Gerçi bunu da çok böyle kendi şey yapmadan. İyi iyi evet. Bir de laciverti deneyeyim. Şey diyormuşum değil mi? Büyük bir Fenerbahçe tutkunu olduğum için sarı ve lacivert aldım. Üf, ne kadar kaliteli espriler yapıyorum ben yine ya. Lacivert de bu. Güzel oldu ha. Evet, yok bu tişört de olmadı da güzel oldu normalde. Diğer boncuk kolyelerim de gelsin ya. Bir saniye. Telefonum çalıyor. Efendim canım. Evdeyim. Burç Kurt gelecek. Ha. Neyse, bu aldığım kolyeleri falan ben linkleyeceğim size Instagram'da. Üşenmezsen. Çok zor link hazırlamak ya. Bu kadar üşengeç olmamalıydın aslında. Bu gör dıştan çıktı. Anne karnından yeni çıkmış gibiyim. Tertemiz, mis, berrak. Deodorantım bile bitti. Her şeyim bitti ya. Bu çoraplarımı giyeceğim. Ben bu saçlara nasıl şekil vereceğim? Kısayken ne güzel havluyla ben kuruluyordum. Spreyi sıkıyordum. Şimdi yine aynısını yapacağım ama artık çok uzadığı için baksana şu yanlara ya. Of! Şuraya bak şuraya. Survivor'daki Ögeday gibiyim bak. Ogeday. Hiç söyleyemediğim bir isim.
Ay inanamıyorum ya. Bir insanın iki günde bir kaşı çıkar mı ya? Daha yeni aldım ben bunu. Ben normalde biliyorsunuz ki yüzüme falan çok bir şey kullanmıyorum ama şu dövmelerime renkli dövme yaptırdığımdan beri bütün hepsini artık kremliyorum ki rengi gitmesin diye. Çünkü bunda hiç öyle bir şey yapmadım. Bakın bu dövmeye uzaktan güzel duruyor bu taraftaki dövmeler. Ama yakınlaşınca çirkinleşiyor. Rengi solmuş, osu busu olmuş. Bunda aynı şeyler yaşansın istemiyorum. Burç Kurt, hoş geldin.
Burada.
Tamam, ben hazırım.
Ben çıkmadan sadece ağzıma hiç meyve var mı? Bir meyve atayım.
Ağzına meyve mi atacaksın? Dur ben atarım.
Aha şimdi ağzımı elmayla dağıtacak yani.
Dur bakalım meyve. Ha.
Gerçekten elma.
Ağzına elma atacağım. Ağzıma meyve atayım dedi.
Hayır.
<laughs> Bakıyorum.
Sakın.
Evet ağzı.
Sekip aynaya gitse ya.
<laughs> Aa, arkadaşlar biliyorsunuz ki benim evimde bir buzdolabı kırıldı, kapağı düştü. Ayna gitti, kırıldı komple. Bunu yapan kişi Burç Kurt. Çok şükür aynamız. <laughs> Kurt musun kızım sen? Aynayı kırdı, kırdığı gibi aldı. Arkadaş dediğim böyle olur, beni yok.
Ayna şu an temizleniyor ya, nasıl canım çekti.
Ben aynaya bakınca kendimi görüyorum.
Ben bin yüz T L.
<laughs> Buzdolabımız yenilendi. Bir aya falan büyük ihtimal buzdolabında ne var videosu gelir. Banyodayken onu düşündüm. Western Union'a gitmeyelim. Onu ben yarın hallederim.
Ne alacaktım Western Union'dan?
Karakter almayı düşünüyorum.
Ha.
Orada satılıyormuş. Dün Google'dan araştırdım.
Hangi sürüm?
Kadıköy'deki şubesinde, Boğa'nın oradakinde.
Hangi sürüm dedim?
Ha, dokuz nokta iki.
Aha.
Max sürüm.
Oo.
Bugün marketi halledelim. iki üç işim var zaten. İkisini bıraktım, bişini yapayım.
Sen de markete gitmeye aşırı korkuyorum bu arada. Çünkü sen de markete gittikten sonra bir şey oluyor yani.
Niye tekrardan buzdolabı devrim? Kızım öyle deme, kötüyü çağırma. Bir kere oldu lan, onun öncesinde gittiğimizde.
Bir daha olmayacağını ne bileyim. Ben daha geçenlerde evde kendime meyve suyu dolduruyorum diye <laughs> zeytinyağı doldurdum bardağa. Benden bahsediyorum.
Tamam, anlaşıldı. Arkadaşlar elinize geçen bir beyin varsa no, lütfen bize gönderin. Ben buna bir nakledeyim. Bunun beyni yok çünkü. <laughs> Meyve suyuyla zeytinyağını karıştırmış. Süper zekalı ya.
Nereye bakacağım?
Havaya bak. Ha, ben de bana diyorlar zannettim. Hanımefendi hoş geldiniz diyormuş. Ne alacağız biz, geldik.
Hiç ne alacağımızla ilgilenmiyorum.
Geçen geldiğimizde gösteriyordun şunu al bunu al.
Şöyle düşün şimdi. Kahvaltıda yediklerini, ara öğünde yediklerini ve akşam yediklerini düşünerek market alışverişini yapabilirsin. Gerçek bir çevrecisin. Hiç fiyata bakmadığını görüyorum Aslı alırken. Fiyatla ilgilenmiyorsun anladığım kadarıyla.
Hepsi pahalı ki neyine bak. Bak, soğan vardı evde. Soğana gerek yok. Ekstra çilek falan yok ya. O meyveleri falan canım istediğinde alıyorum. Bozuluyor sonra.
İsrafa karşısın.
Evet, ben genellikle israfa karşıyım. Yaban mersini alsam mı ya? Eve gelen insanlar yiyor çünkü.
Yaban
Senin evine gelen insanlar <laughs> yaban mersini mi yiyor?
yiyor. <laughs> Bu videoda ne kadar çok sağlıksız ürün alınabilir bunu göreceksiniz. Çünkü asla sağlıklı şey yemiyorum. Bak bir aldığım yaban mersini. Sağlıklı değil mi onlar?
Ama bağışıklık için iyi olduğunu biliyorum yaban mersini.
Ha, onu da ben yemeyeceğim zaten. Dondurucu bir şey alsam mı diye düşünüyorum şu anda.
Sen geçen sefer tavuk almıştın.
Aa bak geçen sefer et aldık. O pirzola aldık ya.
Evet.
O hala duruyor.
Et almadın, tavuk aldın. Tavuk pirzola aldın.
Et pirzola desem. <laughs> Geçen o kadar...
<clears throat> Bayram çikolatası istiyor musun?
Ha evet istiyorum. Ay yalnız bazıları çok güzel oluyor ya. Şunlar var ya şunlar. Üf.
Kendi doğasında bir Aslı'yı inceliyoruz <laughs> alışverişi. Kek yapacaktın sen.
Bilmiyorum. Onu yapacağım da işte onun malzemeleri var. Kızım kek yapacağım gün sen gittin aynayı kırdın, buzdolabını kırmadın mı?
<laughs> Yapacak. Şu an kime benziyorsun biliyor musun?
İzzet Altınmeşe.
<laughs> Tipi tip. Aşırı benziyorsun. Vay be.
Buradan da şunlardan alayım.
Tabii ki yine beyaz ekmeği tercih ediyor. En kalorili.
Zeytinimiz var. Kızım ne, ne yapabilirim bununla ilgili ya?
Hiç demiyor ki glutensiz alayım ya da kara buğday veya tam buğday.
Bakıyorum şu anda abi.
Biri Aslı'ya hanımefendi dediğinde çok heyecanlanıyor.
<laughs> Evet ya. Yok ya et almayacağım. Yok yok abi sağ ol, teşekkürler. Diyorum ya bak geçen aldım eti hala buzdolabında duruyor.
Mesela eti aldığında nasıl yapacağını biliyor musun? Nasıl bir ateşte?
Hayır abi fırına atacağım. Derecesini söylediler bana iki yüz dereceyle.
iki yüz derecede.
on beş dakika tık tık bitti gitti.
on beş dakikada iki yüz derecede.
Öyle mi dediler? Ne bileyim ben.
<laughs> Ya Aslı. İkisinin de <laughs> ateşi farklı.
Sen anlamıyor musun?
<laughs>
Ben yapmıyorum ya.
İşte o zaman bilmiş bilmiş takılmayacaksın.
Hayır bazen ben ya, benim yaptığım zamanlar oluyor. Benim yaptığımda iki gram yağ cızbız.
Hiç mi izleyip öğrenmedin ya?
Aa, ilgi duymadım. Bak ilgi duymadım. Duysaydım yemek yapmaya.
Tavuğu mesela daha kısık ateşte, eti daha yüksek ateşte yapıyorsun.
Tamam bu bilgileri <laughs> bir saniye not alayım.
Ya da bunun gibi bir şey yani.
Yumurta var mıydı? Ben altılı alayım yine. Sanmıyorum çünkü en son kırmıştın yumurtaları.
Tabii.
Macar salamiko. Ne diyorsun? Ekstra ha.
Yalnız var ya, markete çok yakışıyorsun yüz olarak.
Kordon bleu var mı? Değil mi? Tam bir market yüzü değil miyim bak.
<laughs>
Bak bak.
Mesela mutlu kullansana arabanı şu anda.
Bekle.
Mutlu bir aile şeyi olarak geliyorsun şimdi oradan. üç, iki, bir. <laughs> Histeri krizi geçirir gibi oldu daha çok ama. Abi mesela şunu anlayabiliyor musun? Su mesela o. Mesela içinde çinko varmış suyun ve on lira.
Çinko mu varmış?
Evet.
Uzun zamandır vücuduma çinko girmiyordu. <laughs> Ne çinko mu? Evet oradan e, bak.
Aslı.
Heh.
Yalnız ar- arkanda ne var bak? Yangın söndürme şeyi. Sen gelince koyuyorlar. <laughs> Market.
Şuradan şey almadık. Nesquik falan. Bir
Bir şey söyleyeceğim. Benim bayağı Nesquik tüketen bir arkadaşım da kararma olmuş. Kıllarında. <laughs> Ciddi söylüyorum.
Oğlum benim vücudumda kıl çıkmıyor bak, kaşımda çıkıyor.
Belli oluyor.
Anladın mı? Belli oluyor mu lan harbiden gözlük. Bunlar bana değil, bunları ben yemem.
Kime?
Sana ne ya?
Da ta ra ta ra ta. Da ta ra ta ra ta ra ra.
Ya?
Sen çok tatlısın.
Ya. Sabah şey. Çay alıyorum.
Çay elin. Söylesene biraz.
Çay elinden öte git, çay elinden öte giderim yari yari giderim yari ya.
Çayı da al eline.
Oldu mu?
Çok güzel.
Yari.
Ha. Süper. Hava çok güzel ha.
Ne yapayım?
Öyle söyledim.
Bunun için ne yapabilirim? Ben de şunu alayım ya.
Ne aslında? Aklını yitirebileceğin bir reyon. Ne kadar gereksiz şey varsa hepsini alacak şimdi.
Jelibonlarımızı alabiliyoruz. Evet.
Sen genelde çekirdek yiyorsun abi, bol tuzlu. Seni senden iyi tanıyorum Aslı. <laughs> Ya.
Yok, burada benim sevdiklerim yok. Aa, no it isn't.
Seni sevdim diyenler çekip giderse. İyi ki hiçbir şey almayacaktı. <laughs> Kaşla göz arası atıyor arabaya. Bana Aslı'nın alışverişi şey gibi geliyor.
Yağ vardı.
Ne kadar gereksiz şey varsa alıyor.
Seni döverim bak gel.
Yo, gerçi sosisi ekmekle yersin. Labneyi de ekmekle yersin. Süt beyazdır.
Sen niye bütün ürünleri jenerik hazırlıyorsun? <laughs> Burada şey yok. Açık peynir seviyorum ben. Hani evet.
Şarküteri yok demek istedin sanırım. Normalde o açık olan.
Ay iyi ki yanımdasın vallahi. Bak sen olmasaydın akşama kadar düşünürdüm.
<laughs> Normalde oraya şarküteri, şarküteri reyonu diyorlar.
Ha, şarküteri reyonu yok burada. Tam yağlı, taze, kaşar.
Oh, kaşar. <laughs>
Ya da çeçil peynir mi alsam?
Yani çeçille taze kaşar o kadar iki ayrı tat ki.
Sana ne ya? <laughs> Koskoca reyonda bir tane Alaturka yok ya.
Alaturka.
Hı.
Ha, eski bir cipsti.
Yok yani.
Kolaturka var. <laughs>
Kamerayı ver ve defol git buradan.
Bol tuzlu.
Evet. Kaju, sadece kaju yok mu ya? Oğlum ben niye istediklerimi bulamıyorum?
Hayat gibi değil mi Aslı?
Evet.
Seni isteyeni sen istemezsin. Sen pirinci ne yapıyorsun acaba abi alıp alıp ya?
Bunlar ne ya?
Onlar pasta süsü.
Pasta süsü mü bunlar? Pastacılığa mı adım atsak, ne yapsak lan?
Yemin ediyorum her anımda dejavu oluyorum şu marketin ya. Eve gidip bir şey kıracakmışız gibi.
İnşallah. Bak elini kolunu bağlayacağım zaten eve gittiğimizde. Buraya otur hareket etme diyeceğim sana. Buradan biz geçen de almıştık zaten. Ekstra ben makarna mı alsam diye düşündüm.
<laughs> Odun da almıştım.
Kaç tane aldık?
Makarna da almıştım. Vallahi bir sekiz paket almıştım.
Paket dört paket aldık.
<laughs>
Ne aldık bir şeyler.
Ya Aslı ya.
Ne var?
Bir kere de seni şöyle bir kitap reyonu bakarken görsem keşke.
Dur bakarım orada var mı?
Okuduğunu en çok gördüğüm an market yani.
Ton balığının fiyatını gördün mü? altmış lira.
Atıyorsun.
Ha atıyorum.
<laughs> Al kırdın kırdın.
Şundan bir tane daha alayım. Yoksa gerçekten bulamıyorum bu şampuanı daha sonrasında.
Tuvalet kağıdı reyonu sana çok yakıştı ha.
Sen seversin tuvalet kağıdı. Bir geldiğinde beş rulo bitirme gibi huyum var. Beşinci seviyesi nerede bunların ya?
Seviyeleri mi var?
Evet. Senin bile seviyen yok. Ha bunların seviyesi var. Seviyesiz köpek.
Bukle kontrolü nasıl oluyor onu çok merak ettim ben.
Ne?
Bukle kontrolü <laughs> nasıl?
Bunu sıkıyorsun, tamam mı?
Tamam.
Mesela buklem var. Ondan sonra sıkıyorsun ya. Sprey böyle yapıyor. Kontrol altına alıyor. Herkes sakin olduğu yerde duracak diye bütün saçı koordine ediyor.
Ha, öyle kontrol.
Tabii tabii.
Hani dağılmasını önlüyor.
Sen hani sıktım zannediyorsun, bitti zannediyorsun değil mi?
Evet.
Hayır.
Nedense seni şu an böyle gördüğümde kafamda şey şarkısı canlandı.
Hı.
Yangın düşmüş korku.
Yanmış gönlüm yar yar. Ekstra. Koltuk altı spreyi.
Acaba...
O yok. Ve burada benim koltuk altı spreyim yok.
Hmm. Ve burada benim koltuk <laughs> altım yok falan diyeceğim.
Ben kullanmıyorum çünkü koltuk altım yok. <laughs> İnanamıyorum fako. Yok benim diğer kokum yok ya. Ben o şeyden Aksın kokusuydu. Geçen sene on iki tane falan aldım yani. Hani bayağı stoklamıştım.
Her şey unutulur ama
Koku unutulmaz. Koku çok önemli. İşte deterjan bölümüne girmeye gerek yok. Ha el sabunu. O bitti. Vay be. Bak bak nasıl hatırlıyorum, gördün değil mi?
zehirsin.
Helal olsun ama.
Japon yapıştırıcı.
Sen hayatında hiç su pompası görmüş müydün?
Gördüm ben de onun elektroniği var.
Görmedim desene lan.
Görmedim.
Bak su pompası. Sen hayatında hiç küçük tava gördün mü?
Görmedim Aslı.
Bak küçük tava.
Aa.
Peki sen hiç... Bu ne? Bundan gördün.
Amerikan servis mi o? Ne o? Hayır.
Bunlar ne ya?
Halı kaydırmaz.
Halı kaydırmaz.
Ha, mesela ileride yaşlandın ya da bir hastalığın var, Allah göstermesin.
Ha. Hı hı.
<laughs> Duştan çıktın, duştan çıktın, ayağın kaydı, kafayı vurdun fayansa.
Bu kaydırmıyor mu? Öldü.
<laughs> Bu onu önlüyor.
He, ay Allah razı olsun. Yaşlanınca görüşürüz. Kız ben geçen banyoda kaydım bu arada çıkarken. O benim kabinin önündeki havlu var, ay şey var ya, halı.
Evet.
İyi ki varmış o, iyi ki almışım bak. Verdiğim paraya helal zıkkım olsun.
Ya ben var ya bu reyonun hastasıyım.
Hastası mısın? Gül bahçesi diyor. Değil mi herkes?
Ama Aslı bazen Airwick.
Ben ağzıma falan sıkıyorum.
<laughs>
Ağız kokusu olarak. Aa güzel kokuyor bu.
Bakayım.
Kok.
Aa.
Vallahi güzel kokuyor. Bundan alayım mı? Bak bu okyanus sessizliğiymiş.
Şimdiden bir sessizlik hakim oldu ruh halime.
Duydun mu? Pıs ya. Duyuyor musun? <laughs> Okyanusun sessizliğini.
Aynen.
Şey yapıyormuşum değil mi?
<laughs>
<laughs> Ya da şey, aa bu da mı şey ya? <laughs> O da parfüm, bu da mı?
Aa, <laughs> <laughs> Ama şey, ölüşün çok güzel.
<laughs> Çok güzel ölürüm bak. Bir gün öleyim gör.
Ölürüm sana.
Bir şey diyeceğim, bunu alıyorum. Ve hiç koklamadık ama nasıl bir şey olduğunu, ama bir koku olsun hep. Şuradan ekstra sos falan. Ha bu arada bak buzdolabındaki her şeyi kırmışsın. Tamam mı, kapaktaki?
Ben kırmadım.
Sosların hiçbirisi kırılmamış.
Arkadaşlar bu soslar kırılmıyor.
Denedik biliyoruz.
İşte geliyor.
Özel harekat.
O nasıl koşmak ya?
Gel.
O nasıl koşmak ya?
Gel. Niye gelmiyor bana?
Senin koşuşunu yerim.
Sevdirip gidiyor ya.
<laughs> Ya.
Vallahi biz gelene kadar Anna yerleştirmiş. Yani bak o kadar alışveriş yaptık. Hiçbir şey yok yani. Var gibi yok. Ben sabahkiyle çok büyük bir fark yok ki yani arasında. Biz biraz aşağı inelim. Ayak altında dolaşmayalım. Çok sıcak sadece. Altıma şort giyeceğim ben. Allah belanı. Bir kargo bir kolye bırakacak sabahtan beri gönderiniz şu an elimizde. Gönderiniz şu an çıktı.
Rehin almışlar değil mi?
Gönderiniz iki saat içerisinde adresinize teslim edecektir.
Gönderiniz şu an eliniz.
Tamam, önemli değil, sıkıntı yok. Biliyorum gönderim elinizde. İzledin mi gibi? Ben bitirdim. Şu sadece yanları kestirsem mi diyorum ya.
Kısa kes Aslı.
Sana ev kısa kestireceğim. Kahve nasıl içilir diye sormuşsunuz. Kahve. İşte böyle içiliyor kahve. Alıyorsunuz elinize, birazcık eğiyorsunuz. Dudağınızı uzatıyorsunuz öyle. Ondan sonra löp löp içiyorsunuz kahveyi. Çok zor bir şey değil yani. Rica ederim, bu bilgiyi de verdim. Bak görüyorsun değil mi?
Aynen.
Sadece hani şey eğlence goy goy yok bu kanalda. Bilgi, kültür, ekonomi, siyaset, tarım, hayvancılık her şey var. Hadi şimdi git buradan. Görmek istemiyorum.
Oo.
Ben videonun kapanışını çekmiş, çekmeyi, aa konuşamadım. Ay daldım, misafir gelecek herhalde, öyle derler ya. Videonun kapanışını çekmeyi unutmuşum. Bunu videoyu kurgularken görmüş olmam. Neyse, bir şey fark ettiniz mi bu arada? Bir bende bir daha koyuluk. Ha? Saçlarımı boyadım ya dün akşam. Buradan da bayağı belli oluyor Aslı, aferin. E, saçlarımı boyadım. Beyazlarım vardı ya yanlarımda çıkan. Onları boyadım. Gayet iyi. Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder? Geldiler akşam bana. Gittim markete, aldım boyayı. Vallahi vurdum kafaya. Her iş geliyor artık benim elimden ya. Ben çok şey becermeye başladım. Bu aralar bu gözlük favorim. Linkini verirdim ama bunun maalesef linkini veremem. Atlas'tan almıştım bu gözlüğü. Atlas pasajından. Vintage gözlükler satan bir yer vardı. Çoğu vintage gözlüğümü oradan almıştım. Ama artık maalesef işte maşallah dediğim üç gün yaşamadığı için benim dükkan kapandı. Ama çok güzel bir gözlük. Böyle bilmiyorum hatırlayanlar var mı? Benim işte o zaman ben orta sonda işte lise başta o civarlarda bir yaştaydım. Gel tanışalım önce ben kısaca Fede. Bu şarkıyı bilen muhakkak vardır. O şarkı Renkli gözlükler aşırı derecede popi olmuştu. Bizim pazarda beş liraya satılıyordu bak bu gözlükler. Pazar pazarı. Ben bu gözlüğe geçen sene üç yüz, üç yüz elli lira mı dört yüz lira mı öyle bir şey verdim. Bileydim o zamandan stok yapardım. Ne gözlükler vardı ya. Sarı camlı, turuncu camlı. O zaman da bayıla bayıla almıştım. üç tane falan almıştım. Babamdan istemiştim. on beş lira verir misin baba üç tane gözlük alacağım diye. Almıştım parayı, hemen gittim pazara gözlüğü almıştım. Ben niye bu, bu kapanıştı ya sözde. Nerelere girdik ya? Saçımdan girdik, gözlükten çıktık. Çenem tuttu benim. Ben gidiyorum. Özleyin beni. Artık vlog tarzı daha fazla gelecek. Onu da söyleyeyim. Sizi çok öpüyorum. Diğer videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Maniküre de gitmem lazım. Ay ne bakımlı oldum ben ya.